Merhabalar efendim. Mekki Efendi Hazretleri beni anasından babasından çok seviyor. Abdüllatif Uyan abi anlatıyor. Mekki Efendi büyük İslam alimi. Eski Kadıköy müftüsü, yıl 1967, 21 yaşındayım. Üniversitede talebeyim. Bir gün evlilikle ilgili nasihat etti bana. Abdüllatif, ileride evlendiğin zaman hanımına karşı öyle ol ki senin onu çok sevdiğini bilsin. Hatta beyim beni anasından babasından hatta hocasından bile çok seviyor diye bilsin. Öyle inansın ve ekledi. Bunu yapabilirsen rahat edersin dedi. Çok hoşuma gitmişti. İnşallah öyle olurum diye içimden geçirdim ve tuttum bu nasihati, rahat ettim. Büyüklerin sözü ilaç gibidir. Kullanan faydasını görür. Peki niçin naklettim bu hatırayı? Maksadım bu efendim menkıbeyi duyan kardeşlerim belki ibret alır diye. Çünkü nasihat bir kimseye söylense de aslan da herkes içindir. Kılınç kullanan içindir buyuruyor büyüklerimiz. Bir gün müftülükte oturuyoruz. Abdüllatif, sana mühim bir nasihatte bulunayım mı diye sordum. Buyurun efendim dedim. Akıllı bir Müslüman hanımını üzmez. Onu hoş tutar. Peki üzerse ne olur? Hanım ilk zamanlar tahammül etse de fazla dayanamaz. Hanımların bünyesi zayıftır çünkü. Birkaç sene sonra sinir hastası olur çıkar. Eski sıhhatini kaybeder. Eskisi gibi beyine de hizmet edemez. Ve sordu bana, zararı kim olur peki? Kendine olur dedim. Evet, kendine olur tabii. Çünkü hanımının hizmetlerinden mahrum kaldığı gibi ömrü hep onun hastalıklarını dinlemekle, ona doktor ve ilaç aramakla geçer. Ne kadar doğru ya Rabbi dedim. İşte reçete, işte ilaç. Mutlu olmak isteyen gençlere bundan iyi nasihat olur mu? Tecrübeler de bunu gösteriyor zaten dedi efendim. Fi emanillah.